Dolar da dolar. Ya kardeşim bu dolar kimin işine yarar? Holdingçilerin cebine para dolar, para para. Tutmuşlar dolar da dolar. Ya her gün zam geldikçe kardeşim, gariban saçını başını yolar. Mutfaklarda boş tencereler kaynar. Kardeşim mutfaklara ateş düşmüş, cayır cayır yanar. Tutmuşlar dolarla dolar. İnan ki şair Hüseyin bir gün başa gelirse, dolar seni bu topraklarda kovalar. Tutmuşlar dolar da dolar. Kardeşim, tutmuşlar dolar da dolar. Yahu kardeşim sen bizi saf mı gördün? Tavuk gibi yolar da yolar. Tutmuşlar avro da avro. Pardon, tutmuşlar dolar da dolar. Kardeşim T L, T L sıfır oldu. İçim yanar, içim ce-, zam geldikçe cebimiz yanar, cebimiz. Kardeşim tutmuşlar dolar da dolar. İşçinin, emekçinin, köylünün cebine hava gazı dolar, hava gazı. Hava gazı dolar.